Bu da bisiklete binmek gibiymiş ya, unutulmuyor.
Kahire çarşısında Hristiyan tüccarların yer aldığı yeni bir pazar kuracağız. Ve bu tüccarlara önderlik edecek birine ihtiyacım var. Ve bu kişi sen olacaksın Balian.
Bunun benim işim olduğuna emin değilim.
İbelin kontu olabilmek için tahta hazır ve layık olduğunu kanıtlaman gerek.
Eğer attığımız adım başarıya ulaşırsa Mısır kapıları bize tekrar açılacak. Bu şerefle tahta çıkmak varken Bakras hırsızı olarak anılmak istemezsin. Öyle değil mi Balian?
Mısır'da halk krallığa karşı tepkili.
Sıradan halk ikna edilmek üzere yaşar. Kendini küçümseme.
Evet, fakat sözün hüküm sınırlıdır. Arkamda duracak güçlü bir iradeye ve çokça paraya ihtiyaç var.
Bunların hepsi hallolur. Sen yeter ki kralımızın uzattığı eli karşılıksız bırakmadığını göster. Yeter.
Peki. Benim de bir şartım var o zaman.
Balian?
Korkuttuysam özür dilerim. Ben de seni bekliyordum.
Öyle mi? Ben de seni görmek istiyordum. E, teşekkür etmek için. E, Guillaume için yaptığın şeyler...
Aa, rica ederim. Ben olması gerekeni yaptım. Evet, majesteleri bana Mısır'da özel bir görev vermek istiyormuş.
Mısır mı?
Evet. Bu görevi kabul edip etmemem İbelin'deki geleceğimi doğrudan etkileyecekmiş. Ee, ve sadece bu değil tabii. Guillaume'un özgürlüğüne kavuşması da bu duruma bağlı.
Peki sen ne yanıt verdin?
Kabul ettim. Mısır'a gideceğim.
Balian.
Çok minnettarım. Çok.
Eski aşıklar kavuştu.
Öyle mi? Birbirinizi çok özlemiş olmalısınız.